Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size e, birkaç şeyle bahsedeceğim. Şimdi sesim böyle sessiz gelebiliyor bazenleri, onu biliyorum. Bazenleri videoyu videomu izliyorum. Ama atmadan işte sesim az geliyor olabilir. O yüzden özür dilerim. Bunun da böyle hiç çok az abonem olduğu için olabilir. Mesela şimdi bir şeyden daha bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kene, şimdi kene ile ilgili şeyler göstereceğim. Kene böyle bir şeymiş. Örümcek gibi ve denize girebiliyormuş. Bu iki tane fotoğrafı var. Ben kendinden çok korkuyorum artık. Kene öğrendiğim, kene öğrendiğim için. İşte kene böyle bir şey. Keneler genellikle şeylerde bulunuyor sanırım. Hmm, böyle ormanlarda falan, piknikte falan bulunuyor galiba. Kene ilacına bakacağız sonra, bakacağız sonra. Şunu bir izleyelim. Sonra kene ilacına Arkadaşlar çok sesi var, özür dilerim.
Yaz aylarında çocukların çimenlerde oynamalarıyla birlikte e, kene ısırmaları riski altında olabilir çocuklarımız. Bu nedenle özellikle riskli bölgelerde e, mutlaka çocuklarımızın e, pantolonları e, uzun olmalı, e, çoraplarının içerisine sokulmalı pantolonları e, ve özellikle kene ısırmasını mutlaka e, takip etmemiz gerekiyor. Bu çok önemli. E, parklardan, bahçelerden sonra eve geldiğinizde çocuklarınızın kollarını, bacaklarını, kulak arkalarını, boyun bölgeleri gibi açık olan yerleri kontrol etmeniz oldukça önemli. Eğer şüpheli herhangi bir kene ısırığı şüpheniz varsa asla müdahale etmemeniz gerekiyor.
İşte böyle.
Herhangi bir şekilde alkol ya da kolonya dökmemeniz gerekiyor. En yakın sağlık kuruluşuna başvurup sağlıklı bir şekilde kene çıkarıldıktan sonra herhangi bir risk teşkil etmeyecektir.
O yüzden pikniğe çıkmayız. O yüzden pikniğe çıkmayın. Video bu kadardı. Şimdi kene ilacına bakacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi kene ilaçlarına bakıyorum. Kene e, elinize sürmeden çıkartma şeyleri varmış. Bunlara bir bakalım. Sipariş etmeyeceğim ama.
Böyle şeyler. Kene böyle kabuklu bir şeye benziyormuş. Böyle. Şu. Şu şey. Gösteremiyorum. Şöyle göstereceğim size maalesef. Şu. İşte böyle hayvanlarınızdaki keneleri çıkartmak için böyle bir şey yapmışlar. O yüzden sakın arkadaşlar pikniğe çıkmayın. Kene, kene öldüren bir hayvan bu arada. Hayvan demişim, böcek. Neyse, kene ilacı. Bir tane kene ilacı bulduk. Bakalım Trendyol'da satılıyormuş. Sivrisineklere karşı altı saatte kadar, kenelere karşı üç saate kadar korur. Aa, bu eğer ben sınırsız koruyan istiyorum. Hmm. Bu Trendyol'da bulunuyormuş yine. Neyse bunu geçelim. Herbamax. Neyse adı galiba. Neyse arkadaşlar. Size kendi resimlerini göstereyim. Kene ilaçlarını. Bir kene hapı galiba bu. Bu galiba kene hapı ya da bunun içinde kene var. Bu da kenelerden koru. Şuraya kene ilacı yazacağım. Kenar yazmıyor. İlacı. Kene ilacı. Provit kuş bit ve kene ilacı. Bu kuş için yani. Neyse. Arkadaşlar. Şimdi size ben yapacak şeyler göstereceğim. Diyeyim de neyse. Arkadaşlar göstereceğim şeyler bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.